Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Özellikle bugün tarih ve arkeoloji severler için çok güzel bir tanıtım videosu çekeceğim. Şanlıurfa Karahantepe'den bahsedeceğim. Yöre halkının deyimiyle Keçili Tepe. Göbeklitepe'ye kardeş geliyor dedim. Göbeklitepe'ye kardeş mi geliyor? Yoksa abi mi geliyor? Bunlara cevap arayacağız. Çok güzel bir tanıtım videosu olacağına inanıyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz alan Karahantepe. Karahantepe özellikle son günlerde haber olmaya başladı. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy muhtemelen bütün dünyada tekrar ses getiren bir keşfimiz olacak dedikten sonra herkes, arkeoloji severler bu bölgeye kilitlendi. Çalışmalar ne durumda, ne tür bir çalışma var diye merak uyandırmaya başladı bütün arkeoloji severlerde. Fakat bu çalışmalar yeni başlamadı arkadaşlar. Bu çalışmalar tam üç yıl önce başladı. Şu an hala devam etmekte. Profesör Doktor Necmi Karul başkanlığında aralıksız devam ediyor bu kazılar. Göbeklitepe'deki bütün anıtlar, dikili taşlar on iki bin yıl öncesine dayanıyordu ve tarihin sıfır noktası olarak adlandırıyorduk burayı. Özellikle turistleri buraya çekiyordu, arkeoloji severleri buraya çekiyordu. Çok büyük merak uyandırıyordu. Peki Karahantepe'de durum ne? Şu ana kadar Karahantepe'de iki yüz ellinin üzerinde dikili taş tespit edildi. Bu taşlar üzerinde yapılan arkeolojik çalışmalar sonucunda buradaki dikili taşların Göbeklitepe'deki taşlardan daha eski olduğu ortaya çıktı arkadaşlar. Yani Göbeklitepe'ye abi geldi diyebiliriz. Sadece burada çalışmalar şimdilik devam ediyor. Çevrede de devam edecek. Bana sorarsanız bütün bu çevrede Fırat Dicle etrafında çok daha eskileri bulunacaktır. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın lütfen. Güzel bir tanıtım videosu olduğuna inanıyorum. Şu an pandemi nedeniyle sadece fotoğraf üzerinden gidiyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.